Merhaba, ben Markty'nin yapay zeka spikeri Cansu. Bugün sizlere Markty nasıl kullanılır onu anlatacağım. Kullanımı çok kolay olan Markty, gelin beraber inceleyelim. İşte karşınızda yapay zekadan oluşan pazarlama ekibiniz. Her biri markanıza özel olarak eğitildi. Şimdi ilk yapmamız gereken Markty'ye markamızı tanıtmak olacak. Markanızı daha iyi anlamamız için size verdiğimiz seçeneklerden birini seçerek bize marka bilgilerinizi yükleyin. Böylece Markty'nin asistanları size özel olarak çalışmaya hazır hale gelecek. Markty, markanızı anlayarak ona bir marka kimliği ve hedef kitle oluşturur. Böylece akıllı önerileri bu bilgiler ışığında yapar. Artık ekibinizle çalışmaya hazırsınız. Hadi asistanları inceleyerek bir örnek içerik oluşturalım. Tüm asistanlar hazır şablonlar içinde yer alır. Böylece bugün ne üretsem sorusunu sormak yerine kolayca ne üreteceğinizi seçebilirsiniz. Aradığınızı arama çubuğundan hızlıca bulabilir, tek tıkla asistanlara erişebilirsiniz. Hadi beraber Instagram gönderisi oluşturalım. Tanıtmış olduğunuz marka kimliğini seçerek sizin için hazırladığımız çoktan seçmeli kutulara kısaca yanıt verin. Hedef kitle seçimi yaparken Markty sizi akıllı öneriler seçenekleriyle yönlendirir. Böylece jenerik içerikler üretmek yerine markanıza uygun içerikler üretmenizi sağlar. Uzun promptlar yazmak yerine kısa açıklamalarla size en iyi sonucu verir. İçerik formatınızı da seçtirerek formata uygun çıktılar hazırlar. Markty, içeriklerinizi markanızın belirlemiş olduğu içerik tonunda üretir. Tek tıkla içeriklerinizde beğenmediğiniz yerleri revize etmenizi sağlar. Entegrasyonlarımız sayesinde tek bir platformda üretimden paylaşma imkanı sunar. Instagram hesabınızı bağlayarak tek tıkla içerik metnine bağlı görsel üretebilir, görseli videolaştırabilir ve tek tıkla hesabınızda paylaşabilirsiniz. Hadi gelin beraber bir görsel oluşturalım. Sonrasında o görseli videolaştıralım. İstediğiniz görseli yükledikten sonra basit bir komut yazmanız yeterli. Gerisini Markty'nin prompt sihirbazı özelliğine bırakın. O sizin için en ideal görseli oluşturabilmeniz adına kreatif prompt önerileri hazırlayacak. Görsel boyutunuzu, indirmek istediğiniz formatı seçtikten sonra gerisini Markty'ye bırakın. Görselimiz oluştuktan sonra görselde revize yapmak için farklı asistanları seçebilirsiniz. Veya Video Studio'ya direkt bağlanarak ürettiğiniz görseli videolaştırabilirsiniz. İstediğiniz hareketliliği Markty'ye kısaca anlatın. Sonrasında videonuzun boyutunu ve sesli ya da sessiz ayarını seçerek videonuzu oluşturun. Videonuzu dilediğiniz gibi kaydedebilir. Markty'nin Video Studio geçmişinde görüntüleyebilir ya da direkt olarak sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Diğer asistanlarımızı kullanarak tek bir içerikten çoklu üretim yapabilirsiniz. Her departmanımızda yer alan uzman asistanlar tamamen o görev üzerine özel olarak eğitilmiştir. Böylece pazarlama ekibiniz alanında tamamen uzman modellerden oluşur.